Abraham geldiğinde söyledik, büyük bir bitirici değil ama iyi bir bağlantı oyuncusu demiştik. E, oyunda arkadaşlarına iyi servis yapabilecek bir oyuncu demiştik. E, ama şu an itibariyle geldiğimiz noktada Abraham hiçbir yerde yok. Bağlantıda yok. Arkadaşlarına serviste yok. Asiste yok. Golde yok. E, penaltıda yok. Rakiplerin forvetleri maç alıyor. Abraham penaltı kaçırıp sonra peşinden o momentumu bozup bir de takımın gol yemesine de biraz sebep oluyor. Ee, ne yazık ki maçın belirleyicisi, maçın maçın bu skorunun belirleyicisi Abraham oldu. Ee, şunu da söyleyeyim, dört büyükler içerisinde en etkisiz forvet şu anda bana göre oyun içerisindeki rolü itibariyle Abraham. Ee, ki güçlü ve iyi bir forvetin yoksa da zirveye oynayamıyorsun arkadaşlar. Bu, bu bizim ligimizin bug'ı bu. Yani iyi forvetin varsa zirve yapabiliyorsun, zirveye yaklaşabiliyorsun ama iyi forvetin yoksa zirve yapamıyorsun. Beşiktaş ne yazık ki yine aynı sendromu yaşıyor. Oyunu eleştireceğim. Oyunla ilgili problemler, hoca ile ilgili problemler, bunlar başka şeyler. Bunları konuşacağız zaten ama burada çünkü tek sorun Abraham değil elbette. Yani bütün hikayeyi de Abraham'a vermek, Abraham'a ihale etmek istemem ama senin öndeki oyuncun işte En-Nesyri atıyor, Osimhen atıyor, Onuachu atıyor bir şekilde. Senin öndeki oyuncun üstelik mesela Trabzon'u çok parlak oynamıyor ama Onuachu bir şekilde bitiriyor. En-Nesyri bir şekilde bitiriyor. Yani burada ne yazık ki en öndeki adamın performansı çok belirleyici. En öndeki adam yapamıyorsa sen de yapamıyorsun. Immobile'de gördük daha önce. Daha önce bu tarz işte ne bileyim Wagner Love geldi. Yapamadı, olmadı. Beşiktaş o sezon yapamadı. Ee, kim var kötü kötü dediğimde yapamayan. Yani bu tarz forvetler, forvetin şöyle diyeyim, şöyle diyeyim. Forvetin iyi olmazsa şampiyon olma şansın yok. Forvetin iyi olmazsa zirveye yaklaşma şansın da yok. Bir forvet problemi varmış gibi gözüküyor. Umarım toparlar, umarım formunu bulur. Bağlantı kısmında topla buluşma sayısının az olduğunu düşünüyorum ben. Bana göre maçta bir tek güzel hareketi vardı. Topu göğsüyle indirip sağa attı. Çerni içeri bıraktı. Abram, e, Bilal vurdu. Onları yapsa yine iyi ama onlarda da yok. İkili mücadelelerde iyi değil. Netice itibariyle burada bir problem olduğunu düşünüyorum. Ama tek sorun bu mudur? Tek sorun bu değil. Beşiktaş'ın ciddi bir kaleci sorunu var arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde artık görüyoruz. Ee, Ersin'in yediği golü büyük takım kalecisi yemiyor. Yemiyor. Yani bu sezon Mert de iyi değil, Ersin de iyi değil. Şimdi senin rakibinde Ederson var, Onana var, Uğurcan var. Beşiktaş'taki iki kalecinin de performansı bu kalecilerle yakın performanslar değiller. E, çünkü diğer kaleciler maç kurtaran, yüzde yüzlük gol pozisyonu kurtaran kaleci performansları görüyoruz diğer tarafta. <clears throat> Ama burada değil maç kurtarmak, çok saçma sapan yenilen golleri görüyoruz. Yani şimdi iki tane şeyden bahsettik. Bir, Ön tarafın sıkıntılı diyorsun. Forvetinde problem var diyorsun. İki, kalecinde problem var diyorsun. Abi kalecin ve forvetin iyi olmadıktan sonra çok zor işin. Ben sana söyleyeyim. Çok zor işin yani. Bu, buradan nasıl çıkacak? Çok zor işin. O yüzden de bana göre bu arada Beşiktaş'la e, bana göre Beşiktaş'la rakiplerini ayıran en büyük fark nedir söyleyeyim mi? Kadro, kadro anlamında söylüyorum bunu. Galatasaray'da tartışma şu. Osimhen mi daha iyi, Icardi mi daha iyi? Ya da Lemina mı daha iyi, Sané mi daha iyi? Fenerbahçe'de En-Nesyri mi daha iyi, Duran mı daha iyi? İşte Asensio mu daha iyi, Talisca mı? Hangisi daha iyiyse o sahaya çıksın. Beşiktaş'ta hangisi daha az kötüyse sahaya çıksın var. Rıdvan mı, Jurasek mi? Hangisi daha az kötü? O çıksın mesela. Veya işte Paulista mı, Calo mu? Hangisi daha hani hangisi daha idare ediyorsa o oynasın. Ya rakiplerinde iyiler arasında seçim yapılıyor. Sen de o ondan daha iyi veya işte kötünün iyisi de olsa bu oynasın en azından falan diyorsun. Şimdi Rıdvan'ın halini gördük. Yani ben de bu arada Jurasek olmuyor, Jurasek olmuyor, Jurasek kötü, Jurasek şöyle, Jurasek böyle dedim dedim dedim. Abi Rıdvan'ın performansı inanılmaz ya. İnanılmaz bir performansı var yani Rıdvan'ın. O yüzden de burada e, Beşiktaş'ta hangisi daha iyiden öte hangisi idare ederse o oynasın kısmına gelmiş vaziyette. Öyle bir kadrosu var Beşiktaş'ın belli alanlarda. Ee, eleştirilerin sertleşmesi normal. Bugün taraftar grupları işte bir sürü açıklama yaptılar, istifa açıklamaları falan var. Ee, başarıdan da başarısızlıktan da başkan sorumlu abi. Bundan kaçış yok. Çünkü futbolu başkan bir kere tek başına üzerine aldı. Yani futbol şubesi bir şey belirlemedi, futbol direktörü belirlemedi, futboldan sorumlu yönetici belirlemedi, transfer komitesi belirlemedi. Transfer bende dedi. Hiçbir yönetici karışmayacak dedi. Grafı bir tek belirledi. Graf kısmına ayrıca geleceğim ama netice itibariyle sorumluluğu başkan üzerine aldığı için çok iyi takım kursa da helal olsun başkana çok iyi takım kurmuş denecekti. Ben size söyleyeyim. Takım bu halde olduğu zaman da evet başkan suçlanacak, başkan eleştirilecek. Bu hayatın gerçeği. Tüm bu hikayeden tüm bu hikayeden Sergen Yalçın'ı bir kenara ayırmam mümkün değil. Yani çünkü netice itibariyle Sergen Yalçın takımı düzeltmeye gelen adam. Sergen Yalçın sokaktan bir adam değil. Sergen Yalçın yurt dışından, Kuzey Avrupa'dan, ne bileyim Güney Amerika'dan Türkiye'ye yeni gelen, Türkiye'yi tanıyacak, Beşiktaş'ı tanıyacak bir adam değil. Sergen Yalçın'ın buraya çağrılma sebebi takımı düzeltmesi. O yüzden de şimdi ben burada asla şey yapmam. Ee, nasıl derler? Torpil geçemeyeceğim kimseye, kusura bakmasın kimse. Ben eğer Rize, Beşiktaş Rize'ye kendi sahasına yenilip Üçüncü olamıyorsa ve ben o gün Ole Gunnar Solskjaer'e hocam senin Rize'yi yenmek için büyük starlara mı ihtiyacın var diyorsam aynısını bugün Sergen Yalçın'a derim abi. Hocam senin Gençler Birliği'ni yenmen için, Kasımpaşa'yı yenmen için çok büyük starlara, çok büyük yıldızlara ihtiyacın yok. Bir oyun ortaya koymanız lazım. Bir dokunman lazım. Sergen Yalçın bu takıma dokunması için getirildi. Az mıdır dokuz maç? Belki az olabilir ama en azından biraz takımın ileri gitmesi lazım. Biraz bir şeyler görmemiz lazım. Biraz görür gibi olduk. Takım hemen aşağı indi. iki üç maç acaba oluyor mu? Hani bir dokunuş var mı? Şu mu? Bu mu? Dedik ama olmadı hocam. O yüzden de bunun aynısını söylememiz lazım. Burada hocanın takıma dokunuşunda da çok fazla etki olmadığını görüyoruz. Graf konusunda özellikle problemler var. Nedir o? Şimdi hocam her hafta graf konusunu senden dinliyoruz. Bu hafta vitesi de yükseltti hoca. Bu takımı Graf yaptı yapmadı ayrı konu ama bu takımı Graf yaptıysa başkanın onayıyla yaptı abi. Graf bu, bu kulübün sahibi değil ki. Yani Graf başkana sormadan bir şey yapamaz ki. Graf başkanın onayı doğrultusunda yaptı bu transferleri. O yüzden de Sergen Yalçın Graf'a sürekli eleştiri yaparken bence transfer dönemini ve başkanın transfer planlamasını eleştiriyor.